Evet, merhaba Woxecore izleyicileri. Bugün sizlerle beraber Roblox'a Sharkbite oynuyoruz. İnşallah hepiniz bu oyunu beğenirsiniz. Ve bu kadar hemen karşılık aşağıdan kanalıma bir de like atarsınız, beni çok mutlu edersiniz deyip hemen oyuna başlayalım. Şu an intermission'da yani hazırlanmada falan filan. Abi yılbaşında doğru olduğumuz için de böyle yılbaşı etkinlikleri görmemiz gayet doğal bir unsur. Şu yılbaşında çok seviyorum. <laughs> Hadi hadi biz hadi biz hadi biz hadi biz hadi biz hadi biz %3 şanslı olursam ne gülerim. Ah be. Olmadı bak bu işte. Bende bu vardı. Bu ne? Şunu alalım. Çok merak ettiğimden bu arada. Hiç umurumda değil normalde. Sadece yılbaşına özel. Çok merak ettiğimden dolayı yapacağım bunu. Hadi. Başladım başladım gel. Adada mı duracağım ben kanka, versene bana botumu ha. Oha. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Şarkıda şey şapka eklemişler abi, çok iyi. Oha adamın şeyine bak. <laughs> Işıkları var lan. <laughs> Sana ben bir çarpayım da gör gününü. Bu ne? Saymışlar oraya. Ho ho ho! <laughs> Ho ho ho! Şarkının oynamasını bekliyorum şu an. Böyle bir bug'la görsem şarkı. Hadi bug'la göreyim bu şarkı. Ne çarpıyorsun da? Aksidi bitmedi. Abi şu dalgalanmalar olmasa. Hadi. Abi bu adam AFK mı yoksa? Bence AFK'dır bu arada. Dur şu kıyıda deniz az olur. Bir duyum aldım. Evet abi adam yok şu an. Bir de şöyle yapıyorum.
Oha, denizin altında bir şey var. Şu ne? Bak bak, denizin altında ev var. Batmış bir gemi bu galiba. Öyle düşünüyorum. Abi adam AFK çıktı ya, bana vereydiniz bari. Vallahi da adam AFK çıktı. Saklanıyor mu desem hayır. Base'inde o zaman bu adam. Bunun base'i nerede? Ho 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 ho. Merry Christmas. Düt düt. Şuradan bir yerden geliyordu bu. Tamam, buradan geliyor. İçeride bu değil mi? Selamünaleyküm dayıoğlu. Oyundan mı çıktı bu reis? Kime saldırıyor? Görüyorsunuz arkadaşlar, public server böyle oluyor. Aa, boğuluyorum. Boğuluyorum. Ay. Şöyle yapsam. Valla bir tanesine değerim ben buradan. Aha, demedim mi? Aa, değemedim lan. Aha. Ne oldu? Abi adam hiçbir şey yapmadı ya. Yıkmayacaksak ne <laughs> anlamı var? Beleşten kazandım ya. Yemin ediyorum beleşe kazandım. Aa, bak bak, burada şey var. Değişik değişik şeyler var. Neymiş bunlar? Bait bucket. Flipper swim faster.
Arkadaşlar siz de böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi ben, hadi ben, hadi ben. Abi yine başkası geldi. Ben o botu beğenmedim. Kendi botuma geri dönmek istiyorum şurada. Tamam. Çok iyi oldu benim için. Yok abi kimseye gelmeyeyim ben. Onlar gelsin. Ya onlar da gelmesin. Ben tek başıma takılacağım ya. Zaten beni yakalayamayacak şey. Bu galiba çok hızlı bir bot. Çok eskiden oynamıştım. Adı üstünde motor bot. <laughs> Yani şaka maka da en azından hızlı bir bot olduğunu biliyorum yani. Bozuk geldi kanka bu. Aa, adamlar bana bozuk mal gönderdi, terbiyesizlere bak. Allah'ım ya Rabbim ya, terbiyesizler ya. Hayır hayır. <laughs> Oy drift. Hadi gel çarpışalım mı? Adamın arasından geçmeyi denesen. <laughs> Ay korktum ya. Saldırdı mı? Yok, roket atıyormuş. <laughs> Peki ya. Hayır, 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 hayır. Abi dönüyorum. Abi ne oluyor? Topaç, topaç gibi dönüyorum abi. <laughs> Durur musun? Dur. Dur. <laughs> Abi bu ne ya? Dönüyorum full. Kanka yardım edin. Ay. Evet lan. Adam ölmüş zaten. Yeni mi geliyor? <laughs> Terbiyesiz. Ahlaksız adam. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Artık denecek bir şey. Aha, golden bot varmış burada. O zaman hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ortadan kanalıma abone olup sağdan soldan videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.